Evet, merhabalar. Sesim bok gibi çıkabilir. Hastayım. Her hafta hasta oluyorum. Mevsim geçişleri çok sinir eden ve uyuz eden bir şey. Hafta yedi gün, en az haftanın üç günü hastayım zaten. Bana kalıyor dört gün, onda da ne yapabilirsem. Evde iki gündür Rafa'dan tayfalı kupayla geziyorum. Of. Neyse. Bu videoyu daha fazla geciktirmek istemediğim için geçtim hemen bilgisayarın karşısına. Edit yapmamak için de kamerayı açtım. Şimdi konumuz mühim. Konumuz eğlence araçlarımızdan biri olan oyunun, yani oyunların ne kadar ulaşılması güç şeyler olduğu. Eskiden e, en ucuz oyun oynama yolu, yani en azından ben çok büyük ya da yaşlı değilim ama en azından eve bir PlayStation alınabiliyordu ve PlayStation'la birlikte bilgisayara kıyasla daha uyguna oyunlar oynayabiliyorduk PlayStation iki, PlayStation üç zamanları. Tabii şimdi PlayStation'a erişmek de çok zor. Acayip zor, hem de bayağı bir fiyatı arttı. Ondansa bir bilgisayar toplayıp daha düşük ayarlarda oyun oynamak daha mantıklı. Sesim çok kötü, fark ettim. Yapacak bir şey yok. Artık eğlenmek için ne yapabilirsiniz? İşte arkadaşınızla vakit geçiriyorsunuz eğlenmek için. Ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Sevgiliniz varsa sevgilinizle vakit geçirebilirsiniz. Bir yere gezmeye gidebilirsiniz ki o da lüks bir şey artık. Yani tek elimizde kalan oyun oynamaktı ki oyun oynamakta Play Store'da dolar kurundan dolayı çok fazla artmıştı. Son kalemiz dediğimiz Steam'de en azından biraz daha düşüktü. Hala indie oyunları en azından oynayabiliyorduk. Büyük yapımcılar işte E A'dir. E, kendi dolar kurunu belirlemişti. Sonra buna Capcom katıldı. Eski oyunlarına bile çok zam yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam Resident Evil dört kırk liradan iki yüze mi ne çıkmıştı. Ee, Yakuza serisi de bayağı bir fırladı. Alamadım Yakuza serisini. Game Pass'te var iyi ki. Şu anda tek tutunağımız zaten Game Pass. Ama mevzu bu değil. Şimdi önerilen kurun bir nokta sekizden on T L'ye çıkması çok büyük fark yaratıyor. Çünkü bir indie oyun otuz dolara çıkıyorsa bizim Türkiye'deki fiyatı kırk ile elli T L arasıydı. Şimdi otuz dolara çıkan bir oyun için iki yüz seksen liralık bir fiyat öneriliyor ki çoğu indie yapımcı da hani o ülkenin alım gücünü bilmediği için, sesim çok kötü. <laughs> Steam'in önerdiği dolar kurunu direkt alıp kopyalayıp yapıştır yaparak kullanıyor. O yüzden e, sıçtık. Çok büyük sıçtık hem de. Bak göstereyim. Şimdi şu anda günümüzün dolar kuru saat ve tarihle birlikte on sekiz lira altmış bir kuruş. yirmi sekiz Ekim'den beridir de Steam dolar kurunu bir lira seksen kuruştan on T L'ye çıkarttı. Burada ufak bir hesap kitap yapmışlar. Ve evet, an itibariyle birden ona yükseldi. Çok büyük sorun. Artık oyun oynama lüks oldu yani. Yapacak çok fazla bir şey yok. Boğazım ağrıyor ya.
Ha tabi bazı firmalar kendi dolar kurunu belirleyip daha uyguna yapacak ama burada durumun ne kadar vahim olduğu çok belli. on bir dolarlık yirmi dört T L'lik oyun vardı eskiden, o kadar öneriyordu. Şimdiki fiyatını yüz yirmi beş T L yapmışlar. Burada daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. on dolarlık oyun için yüz beş lira, yirmi dolarlık oyun için yüz doksan lira, otuz dolarlık oyun için iki yüz seksen liralık bir fiyat belirlenmiş. kırk dolar üç yüz kırk, altmış dolar beş yüz on gibi bir kur belirlenmiş. Çoğu firma bunu takmayacak. Daha yüksekten yapacak ki yapıyor E A. yedi yüz lira, işte Call of Duty çıktı. O bin lirayı aştı. Ah sesim, boğazım büyük bir şekilde sıçtık. Şimdi sadece özete baktığımız zaman bu durumlar böyle değil. Çok büyük sorunlar var. Mesela Steam'in kendi oyunları vardı. Ucuzdu. on sekiz liraya alabiliyorduk çoğu oyununu. Ee, maksimum işte Half-Life Alyx, Alyx vardı. V R oyunuydu. O da yüz lira civarına satılıyordu. Şu anda o sanırım üç yüz mü dört yüz mü ne olmuş hatırlamıyorum. Şimdi bakacağız. Evet. <clears throat> Evet, şimdi şöyle bir sorunumuz var. Valve Complete Pack vardı. Sesim gidiyor iyice. Bu Complete Pack zamanında yüz liraya satılıyordu. Bütün oyunlar dahil bir şekilde, yanlış hatırla-, hatırlıyor olabilirim. Hatırlamıyorsam diyeyim. Ben bunu otuz liraya almıştım. İndirimle birlikte. Bütün oyunlar, şu görmüş olduğunuz bütün Valve kütüphanesini, ya bütün dedim Alyx'i hariç, bir de bazı sağda solda kalmış oyunlar hariç. Baba oyunlarının hepsi burada vardı. otuz liraya almıştım. Şu anda bu paketin indirimsiz hali beş yüz lira. Evet. Çok büyük bir şekilde arttı. Bayağı bir arttı. Hatta bak gözümü çarpan Half-Life hala aynı. Half-Life iki yüz beş lira oldu. Source versiyonu yüz beş lira oldu. Portal serisi de yüz beş lira oldu. Left four Dead. Bu oyun can kurtarıyordu. iki liraya alabiliyorduk bunu indirimde. Arkadaşlarla girip sağa sola sıkmalık. Çok zevkli bir oyundu. Artık bunu oynamak da iyice bir hayal oldu. Ya genel olarak çok zorlandık. Şöyle bir şeyleri de göstereyim ben. Dolar kurundan etkilenen oyunları. İşte Left four Dead on sekiz liradan yüz beşe çıktı. Left four Dead iki de aynı şekilde. Half-Life iki fırladı. Alyx evet beş yüz on lira olmuş. Bunu almadığıma çok pişmanım. Keşke alsaydım. Bir yarım yok ama en azından belki bir gün olur umuduyla alsaydım. Şimdi olsa da alamam zaten. Ki V R da alamam. <laughs> Yani çok pahalılar. Portal serisi aynı. Portal iki Stalker yine basmışlar, buna da güzel bir fiyat. Ha, Forest Park Punk da zamlanmış. Forest Punk'ın zamlandığını bilmiyordum. Yani bütün Valve oyunları da çok çok eski olmayanlar dışındakiler iki binden sonrası çıkmış oyunların çoğu zamlandı. Bu bizim için çok büyük bir sıkıntı çünkü artık indie oyun dediğimiz kategori olmayacak. Gerçekten indie oyun dediğimiz kategori olmayacak. Çünkü artık indie oyuna erişemeyeceğiz. Bir indie oyun ortalama otuz dolara, hadi yirmi dolara çıkıyor dediğimiz zaman yine bizden böyle bir minimum yüz doksan lira, yüz lira, en iyi ihtimalle yüz lira ki yani ortalamada iki yüz seksen lira bandında çıkacak. Oyun oynamak artık lüks. Yani burada ne firmalara kızabilirsiniz ne de bir yapımcıya kızabilirsiniz. Indie yapımcıya. Steam'e de kızamazsınız. Hala çok düşük tutuyorlar. Neredeyse yarı yarıya tutuyorlar. Ya burada kızabileceğimiz tek bir şey var. O da